Hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Ee, bir dakika. Gene bu anı yaşayacağız. Ne yapacaksın acaba?
Ey gümüş gagalı mercan ayaklı masal diyarı hey. Ey aslanım, ey piyadem, ey topçu Mehmet'im. Ve zafer İzmir'de biter. Ve zafer İzmir'de başlar. Ve zaferden zafere Gazi Mustafa Kemal. Asırlar
<laughs> Çok güzel. Aa, Melikşah J'ye bastı, göremiyorum seni. Melikşah. <clears throat> Ya Melikşah aksi gibi olmaz mı ya? Ünlüleri sayıyorum. <laughs> Gökhan Türkmen, bak buradasın biliyorum. Begüm, İbrahim Selim, bak hepiniz, Meriç Aral, burada bak Esra Ruşan, gözüm üstünüzde. Hasibe Eren. Hepinizi tek tek buradan. Caner Özyurtlu. Ya gerçekten Melikşah J'ye bastın, alacağım seni ha. Of, göremiyorum seni gerçekten ya. Mavi tikim var diye göremiyorum seni. Çok o kadar doğru ki.
Bartu yine ünlüleri şişlediğini görüntülüyorum ve fişlediğini aynı anda.
<laughs>
Bartu bu Sarp'ı artık yani bu adam bu yaşta da ak düşmemeliydi ya Sarp'a.
Ya ben Sarp
Bir yayın izledi bu adam aklandı ya.
<laughs> Sarp'ın gerçekten karısına bakıp canlı yayına çıkabilirim <laughs> dedi ya. Benim gözüm, beni şu anda canlı yayına alabilirler deyip heyecanlanıp telefon.
Ya Bartu ya neden bana bunu yapıyorsun demesi kadar yani uzun zamandır bu yayında bu kadar hüzünlü bir şey görmedim.
<laughs>
İnanılmazdı. <clears throat> İnanılmaz bir şey bu.
Of, neyse biz yine de Sarp'ı birazdan yayınımıza alacağız her türlü. O canını sıkmasın.
Bartu, inşallah Sarp şu an Efulim'in sözlerini geçiyordur.
<laughs>
İnşallah. Çünkü yani
Akordunu yap yavaş yavaş kardeşim. Programı Efulim'le kapatacağız. Ben sana söylüyorum.
ilerleyen dakikalarda, yani beş dakika sonra da olabilir, yarım saat sonra da olabilir. Hiç belli olmaz. Belki bu gece uzatırız.
<laughs>
Ee, Gül reçeli gibi çıkmışsın yayına yorumu geldi. Bol kuzumdan. Yani ben iyi görüntülendiğimi görüntülüyorum.
Gül reçeli, gül reçeli gibi gözük yani.
Bartu.
Evet.
İyi bir şey söylediğini görüntülüyorum Boğumuzun.
Hadi artık bir haber yapalım be. Ben Haluk Levent Haluk Levent Serdar Ser
Bartu, Serdar Ortaç. Ha, Haluk Levent mi? Olur. Tamam, hadi doksanlar dedik. Hadi buyurun.
ya <laughs> Haluk Bey e, yıllar sonra sevmek zorunda kaldık. E, tekrar.
Evet.
Yani bir ara bir ara çocukken seviyorduk.
Evet. Sevgi tazeledik diyelim. Sevgi tazeledik.
Taze evet.
Hiç vazgeçmemiştik ki onu sevmekten.
Evet. E, e, aynen. Tekrar sevmek zorunda kaldık diyordum. E, çok güzel bir tweet atmış bugün.
Evet. Aynen öyle.
Hepiniz nankörsünüz sevgili.
<laughs> Çok iyi başlangıç.
Hepiniz nankörsünüz sevgili takipçilerim. Nankör! Dört yıldır bir şey istemedim sizden. İlk kez dedim ki YouTube kanalıma üye olun. dört milyon takipçinden sadece sekiz bin kişi abone oldu. Patiko iyi maybe, Patiko iyi maybe dersiniz hep. O yerine abone ol. Ya bu kadar muhteşem olamaz ya.
Of be. Bartu inanılmaz bir çıkış.
Yani gerçekten herkese böyle yardım ederim, koşarım, hallederiz bir şey.
İnanılmaz bir çıkış.
Bir şey yapan adamın belki mi, ay bir an diye atmadım.
<laughs> Bartu böyle yapması, Haluk Levent'in yapması inanılmaz gerçekten.
Muhteşem. Gerçekten çok iyi. Ben Haluk Levent tişörtü giyerim bundan sonra. Bandanası takarım.
Bartu, ben kesinlikle söz vermiyorum ama yani en azından kabul, kabona abone olurum.
Benim mesela İrem Derici hayranlığım da böyle başlamıştı. Bunun gibi bir şeyle başlamıştı.
Ve bitmiş gibi konuşuyorsun Bartu.
Hayır yani e, o kadar iyi sahiplenebileceğimi hissediyorum Haluk Levent'i. İrem Derici'yi sahiplendiğim kadar.
Kesinlikle doğru. Peki Haluk Levent'in kanalında sular duruluyor mu Bartu? Dilersen bir...
E, Haluk Levent'in kanalı neden takip edilmedi ona bakalım istersen. Nasıl bir fikir?
Bartu bir bakalım bu kanalda takip edilmeye değer ne görmemiş bu dört milyon insan. Yani daha doğrusu üç milyon dokuz yüz
<laughs>
Geçmiş zaman konuşmak için. Çok kötü. <laughs>
Haluk Levent'in kanalı e, Parti, parti kurmuş gibi poz vermiş Haluk Bey kanalına. Öncelikle ben söyleyeyim.
Ya Haluk Bey, siz de yani böyle apartman yöneticisi gibi poz verirseniz kim neden bu kanala abone olsun? Bu nedir?
<laughs>
Aidat da toplasaydınız bari.
Ya bir şeyler toplama konusunda reis reistir.
Çok iyi. Çok iyi.
Ona bir şey
Harika bir insan.
ona bir şey demeyeceğim. Ee, bakalım takipçi sayısı kaç olmuş bu serzenişten sonra? Kaç kişi takip etmiş? Ben unuttum hemen sayıyı.
Bartu yirmi aylık hamile, kaç ay hamile oluyor?
sekiz bin. yirmi aylık <laughs> hamile, dört buçuk ay falanlık hamile.
Evet, doğru. O zaman bak bakalım sekiz milyonda kaç kalıyor geriye?
sekiz bin demiş bu arada.
sekiz bin.
dört milyon takipçinden sadece sekiz bin kişi takip etti dedikten sonra reisi üç bin iki yüz dört kişi daha takip etmiş.
dört milyon. Bartu, bu insanları illa bağırıp çağırmak gerekiyor. İnanılmaz bir şey bu ya.
<laughs>
Yani diyebilir miyiz ki üç yüz on altı bin kişi bağırılmaktan anladı. Aa, Bartu helal olsun. Aa, bir de ay Bartu saçmalama, o kadar şova gerek yok.
Ay yok tamam. O kadar <laughs> gerek yok değil mi? Doğru tamam. Okay.
<laughs> Bunlar çünkü düşünce timeline'da şey olacaksın.
Subscribe.
Ay ne alaka ya.
sekiz sene önce yani evet. Evet.
Çok iyi. Helal olsun Haluk Bey. İnşallah yepyeni çok heyecan verici içeriklerle burada olursunuz. Yepyeni ve heyecan verici içeriklerle Levent Üzümcü de yakında YouTube'da olacakmış bu arada. Onun müjdesini aldık. Heyecanla bekliyoruz. Ne gibi şiirler bize okunacak o kanalda. Heyecanla bekliyoruz Bartu.
Arkadaşlar sıkıntıdan kendimi keseceğim şu an. Eskisi gibi cumartesi pazar.
Ya.
Arkadaşlar sıkıntıdan kendimi keseceğim şu an.
Bartu.
Eskisi gibi cumartesi pazar şehirden şehire gezmek istiyorum.
Ya bu...
Ne güzeldi ya. Ne oldu bize ya?
Neye bakın.
Ya muhteşem.
Arkadaşlar sıkıntıdan.
Yani gerçekten çok iyi bir çağrı bu da ya.
Bartu şehirden şehire gezmek istiyorum. Bu nasıl bir istek? Bu nasıl bir sıkıntı önleyici bir plan?
Arkadaşlar sıkıntıdan kendimi keseceğim.
<laughs> Bartu fakat Serdar Ortaç e, bu sıkıntısını durduracak bir hamle yaptı sonunda.
Beceremedim ya.
Ve kendi Instagram live'ına çeşitli insanları alarak e, E, bir takım yayınlar baş gösterdi kendisinin Instagram hesabından.
Beyefendi tuz mu yalıyorsunuz diyemezsin ya Bengi. <laughs>
İnanılmaz ya. <laughs> Of. Hı, bakın gülen bir yüz sonunda.
Aynen, birazcık toparlamış. Yani buradan
Kendimi keseceğim şu an. Eskisi...
buradan buraya gelmiş.
Güzel.
Aa Fransa.
Merhabalar.
Ne haber baba?
Evet.
Çok şükür abi. Siz nasılsınız?
Fransa'yı anlat.
<laughs>
Fransa'nın durumları şu an çok kritik.
Fransa berbat şu an.
Aa.
Aa, Serdar Bey, evrensel, küresel bir e, sağlık krizindeyiz bu arada. For your info bro. Neden? <laughs> Pourquoi demiş resmen ya.
Helal olsun Melikşah Bey.
Evet.
Ee, biraz sıkıntı var işte. Dışarı çıkma yasağı falan olduğu için çoğu yer kapalı.